Anam emek verdi büyüttü nazla. Dört mevsim yaşadım baharla yazla. İşlediğim günah haddinden fazla. Nefsime mi, şeytana mı sorayım? Düşün bu dünyayı bir nazar eyle. Sonumuz ne olur bilmem ki böyle. Cemaat dağıldı kim kaldı söyle. Camiden mi, cumadan mı sorayım? Arama uzatma sakın elini. Bir gün ölüm gelir büker belini, mahşeri, berzahı, kabir halini gelenden mi, geçenden mi sorayım? Bu ömür filmini herkes seyretti. O çok güvendi, gençlikte bitti. Daha dün buradaydı, nereye gitti? Kefenden mi, tabuttan mı sorayım? Mezara koydular, ruhum irkildi. Münker nekir geldi, başa dikildi. Vakit sabah, öğle derken ikindi. Akşamdan mı, yatsıdan mı sorayım? Dünya üç beş günlük imtihan yeri. Ne yapsak da artık dönülmez geri. Çok ikaz edildik başından beri. Kalemden mi, kelamdan mı sorayım? Hayat bizim içine sen bir geldi eninde sonunda bitecek şeydi. Amel defteri de ne çabuk geldi. Sağımdan mı, solumdan mı sorayım? Kurtuluşa erdi doğru yol seçen, Sırat köprüsünden düşmeden geçen, Bir ben değilim ki dünyadan göçen, Zeminden mi, zamandan mı sorayım?